Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Böyle alt kısmını ben birazcık yaptım. Devamını ve üzerinin çiçeklerini hep birlikte yapacağız. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi oyama başlamadan önce iplerimin renk numarasını göstermek istiyorum. Bordo rengim çizmeli 814 numara. Böyle açık pembe, çok tatlı bir şeker pembesi. Çizmeli 605 numara. Mor rengim kaplan 495 numara. Sarı rengim altın başak ama numarası içinde yok. Yeşil rengim kaplan 470 numara. Şimdi oyamızın yapımına hemen geçelim. Evet hanımlar, şimdi burada tülbentimin kenarındayım. Bir tane böyle çok büyük değil, küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa ipimi tığıma doladım. Bir, iki tığ battısı atlayıp üçüncüye battım. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzan altından girip 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. 3 oldu. Dördüncü trabzan. Buraya 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 defa ipimi tığıma doladım. Bir tane tığ battısı atlayıp ikincinin altından tığımı geçiş yaptım ve 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya yapmış olduğum trabzan altından girip buraya sık iğne ile kapadım. Sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi tekrar tülbentimin kenarına aynı yuvaya girerek sık iğne ile kapadım. Bir tane zincir çekiyorum. Burada yine bir tane örümcek yaptım. İki defa tığıma ipimi doladım. 2 tığ battısı atlayıp üçüncüye girdim. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3. Bir defa doladım. Trabzanın altından girip 2, 2 çıktım. Bir defa doluyorum. 2 trabzan yapıyorum.
3, 4 ve 5. 2 defa ipimi tığıma doladım. Bir tane tığ battısı atlayıp yanındakine geçiş yaptım. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanın altından girip kapadım. 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi tekrar aynı tığ battısına sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Alt sıramız böyle devam ediyor. Şimdi üzerinin çiçeklerine geçelim. İpimi elime aldım. Elimde bir tane zincirimi oluşturuyorum. Oyamın ters tarafını çevirdim. Burada 5 zincir yapmıştık. Yuvamız oluşmuştu. Buraya sık iğneli ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Zincirimin tepesine baştaki sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çekip hemen buradaki yuvaya sık iğne ile geçiş yapıyorum. Burada 3 zincir çekip bir defa doladım. Yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. 3 oldu. Ve 4. 1, 2 zincir. Tekrar yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3. Bir defa doladım. Şu ipimi burada alttan yürütmek istiyorum. Yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. 3, 4. 4 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir. Tekrar sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3 zincir, bir defa doladım. Yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 3. trabzan ve 4. 2 zincir. Tekrar dibine sık iğne ile kapadım. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, böyle çok tatlı çiçeklerimiz var. Böyle rengarenk olacak biraz sonra. Hem yapımı çok kolay hem de çok zevkli bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi yanına hemen bir tane daha yapalım.
Zincirimi elimde oluşturuyorum. Tülbentimi ters çevirdim. Buradaki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu baştaki zincirimin tepesine sık iğne ile kapadım. Bir tane zincir çekip bu yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, bir defa doladım, yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. 3, dördüncü trabzan, 2 zincir ve yuvaya sık iğne ile kapadım. 3 zincir, bir defa doladım. Yine bu ipimi zincirimle birlikte ipimin altına aldım. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım, yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. 3, 4. 4 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir. Sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 2, 2 çıktım. Bir defa doluyorum. 2, 2 çıktım. 3 oldu. Ve dördüncü trabzan. 2 zincir. Sık iğne ile tekrar dibine kapadım. Bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şöyle elimizle birazcık düzeltelim. Şimdi ben oyamın yanına diğer çiçeklerimi de yapıp iplerimi temizleyip geliyorum. Evet hanımlar, oyamı tamamladım. Gördüğünüz gibi her renkten iki tane çiçek yaptım. İplerimi temizledim ve geldim. Gerçekten çok güzel bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer ki videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir de şöyle çevirerek göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir model. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Eğer yapmak isteyenler varsa şimdiden kolay gelsin diyorum. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.